Merhaba arkadaşlar. Bugün analizin en önemli konularından, en temel konularından birisi olan süreklilik konusuyla ilgili kısa bir özetten sonra birkaç tane soru çözeceğiz. Önce sürekliliğin kısaca tanımını görelim, bir takım özelliklerini görelim, sonra da uygulamalarımıza geçelim. Önce iç noktada süreklilikten bahsetmek istiyorum. Tabii ki ilk etapta noktada sürekliliği vermek zorundayız ama bir kapalı aralık düşündüğümüzde, AB kapalı aralığını düşündüğümüzde A sol uç nokta, B sağ uç nokta, C de herhangi bir iç noktayı niteleyen harfler olsun. Eğer fonksiyonun C'deki limiti, x C'ye yaklaşırken fonksiyonun yaklaştığı değer tanımlı olan fc değerine eşitse fonksiyona C noktasında sürekli denir. Tabii ki burada C'yi yazabildiğimize göre, F'de C'yi yazabildiğimize göre bunun tanımlı bir değer olduğunu, yani fc'nin bir reel sayı olduğunu öngörüyoruz. Fonksiyonun limitinin var olmasına tekrar bir değinelim, hatırlatalım. Sağ limit, fonksiyonun sağ limiti, C noktasındaki sağ limiti, fonksiyonun C noktasındaki sol limitine eşitse ve bu iki değer hem tanımlı olup hem birbirine eşitse, yani yukarıdaki fc değerine eşitse ki yine burada vurgulamakta fayda var fc'nin reel sayı olduğunu, o zaman fonksiyonun o noktada limiti vardır ve limit değeri fc'dir diyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu, sadece bir tanesi sağlanıyorsa, yani sadece sağ limit fc'ye eşitse tanımlı olan fc değerine ya da sadece sol limit tanımlı olan fc değerine eşitse sürekliliğin daha lokal tanımları ortaya çıkmış oluyor. Eğer sağ limit fc'ye eşitse fc noktasında sağ limitle tanım verildiği için sağdan sürekli. Sol limit fc'ye eşitse fc noktasında soldan sürekli, ki burada da sol limitle tanım verildiği için soldan sürekli diyebiliriz. Yani bunlar daha lokal tanımları, sadece sağdan değerlendirdiğimizde, sadece soldan değerlendirdiğimizde limitin fonksiyonun değerine eşit olması ile ilgili tanımlar. Eğer fc noktasında sürekli ise bu demek ki hem sağdan hem soldan limitler birbirine eşit ve limitin o değeri, var olan o değeri f'in o noktadaki değerine eşit. O zaman fc noktasında haliyle hem sağdan hem de soldan sürekli olacak ve şu eşitlik sağlanmış olacak. Şimdi kapalı aralıkta sürekliliğin üzerinde durmakta fayda var çünkü önemli bazı teoremlerde bu ön koşulumuz olabiliyor. Öncelikle kapalı aralığın iki tane uç noktası var. Geri kalan bütün noktalar, yani açık aralıktaki bütün noktalar aralığın iç noktaları. İç noktalarında süreklilik sağlanmak zorunda. Haliyle iç nokta olduğu için sağdan ve soldan sürekli olmak zorunda. Yani hem sağdan limit hem soldan limit birbirine eşit olacak ve fonksiyonun var olan değerine eşit olacaklar.
Uç noktalarda ise sadece bakabileceğimiz yönden sürekliliğe bakıyoruz. A noktasına sağdan yaklaşabiliriz. Dolayısıyla sağdan limitinin fonksiyonun A'daki değerine eşit olduğuna bakabiliriz. O zaman ona sağdan sürekli dememiz gerekir. B noktasına ise soldan yaklaşabiliriz. Çünkü B'nin sağı aralığın içerisinde değil. Dolayısıyla B sağ uç noktasında da soldan sürekli olması gerekir. Burada kafa karıştırıcı olabilir diye üzerinden geçmek istiyorum. A'nın kendisi sol uç nokta, B sağ uç nokta. Yani aralığın soldaki noktası aralığın sağdaki noktası şeklinde. Yalnız süreklilik limitin hangi limit, sağ limit mi sol limit mi ele alınarak incelendiğine bağlı olarak sağdan sürekli, soldan sürekli olarak nitelendirilir. Burada şunun üzerinden geçmek istiyorum. F sağdan süreklidir demek A noktasında, A sol uç noktasında fonksiyon süreklidir demek bu özel uç durumlar için. Şimdi bütün bunları bir test altında incelememizi kolaylaştırmak adına toparlayan önemli bir testimiz var. Söylediğimiz şeylerden farklı bir şey söylemeyeceğiz ama daha derli toplu bir test. Fonksiyon C noktasında süreklidir. Ancak ve ancak şu üç koşul sağlanırsa diyelim. Yani bu üç koşulun sağlandığı her durumda fonksiyon C noktasında süreklidir diyebiliriz. Birinci koşul f C'de tanımlıdır. Yani fc değeri vardır. Yani fc bir reel sayıdır. Ya da biz bunu C eleman tanım kümesi f diye yazabiliriz daha matematiksel yazmak istersek. Yani C fonksiyonun tanım kümesinde bir elemandır. Limit vardır, tanımlıdır. Artı eksi sonsuz değildir. Öğrenciler bazen bunu karıştırıyor. İşte limit artı sonsuz çıktı. Limit var. Hayır, limit artı sonsuz çıktığında limit yoktur. Dolayısıyla limit tanımlıdır, vardır. Yani bir reel sayıdır. Sağ sol limit vardır, birbirine eşittir. Üçüncü koşulda limit değeri, 2'den garanti ettiğimiz limit değeriyle birden garanti ettiğimiz fonksiyon değeri birbirine eşit olmalı. Bu üç koşul sağlandığında fonksiyon C noktasında süreklidir deriz. Önemli bir iki nottan sonra ara değer teoremine geçeceğim. Burada vurgulamak istediğim önemli bir şey var. Sürekli fonksiyon ne demek peki? Biz şimdiye kadar noktada sürekliliğe baktık, iç noktada baktık, uç noktada baktık. Sürekli fonksiyon ne demek? Tanım kümesindeki her noktada sürekli olan fonksiyona sürekli fonksiyon denir. Tanım kümesi kapalı bir aralıksa iç noktalarda çift taraflı, uç noktalarda da uygun taraftan sürekliliğin sağlanması gerekir. Tanım kümesine göre değerlendirme yapılan bir tanımdır. Burada öğrencilerin yine yanılgıya düştüğü bir konu var. Her fonksiyon sonuçta kendi tanım kümesinde sürekli değil midir gibi bir yanılgıya düşülebiliyor. Değil tabii ki. Mesela ben şöyle bir örnek verebilirim. Tanjant x fonksiyonu pi bölü 2'nin tek katlarında tanımsızdır. Dolayısıyla hani kosinüs sıfır olduğu için tanımsızdır. Ama tanjant x fonksiyonu kendi tanım kümesinde sürekli bir fonksiyondur. Dolayısıyla biz tanjant x fonksiyonuna sürekli bir fonksiyon diyebiliriz.
Şimdi örneğimize geçelim. Örneğimiz parçalı bir fonksiyon olarak verilmiş. Birden açık, ikiden kapalı aralıkta, yarı kapalı aralıkta x fonksiyonu olarak verilmiş. X birden küçükken ve eşitken de 0, yani x ekseni üzerinde konumlanmış fonksiyon olarak verilmiş. Şimdi grafiğimiz şu y eşittir x'in ilgili parçası, o aralığa düşen parçası. Şu da x ekseni üzerinde konumlanmış parçası. Görüyoruz ki zaten grafikten de görüyoruz, şu eşitlikten, eşitsizlikten de görüyoruz. Bir noktası dahil, tanım kümesine dahil, bir yani fonksiyonun tanım kümesinde ama fonksiyon 1'de süreksiz. Çünkü bir sıçrama yaşamış. O zaman biz bu fonksiyona, f fonksiyonuna sürekli fonksiyon diyemeyiz. Çünkü kendi tanım aralığında var olan bir noktada süreksiz. Yani bu noktayı karıştırmamak öğrenciler için önemli. Şimdi bu notumuz da önemli bir not. F, C noktasında sürekli, G de FC noktasında sürekli fonksiyonlar olsun. Şimdi G bileşke F fonksiyonunu düşündüğümüz zaman G bileşke F demek G de F'in x'teki görüntüsünün yerine konması demek. Yani x'e önce f'i uygulayıp sonra G'yi uygulamak demek. F fonksiyonu C'de sürekli ise, içerideki fonksiyon C'de sürekli ise, dışarıdaki fonksiyon da FC'de sürekli ise bileşke fonksiyonu o ilk yerine konan C değerinde süreklidir diyoruz. Bu önemli. Uygulaması olarak da şunu görebiliriz. İşte G fonksiyonuna mutlak değer x diyelim. F fonksiyonuna da içerideki fonksiyonu verelim. Yani içerideki fonksiyonuna da f diyelim. İçerideki fonksiyon bir bölüm fonksiyonu. Paydası hiçbir zaman sıfır olamıyor. X kare sürekli, sinüs x sürekli. Paydadaki fonksiyon hiçbir zaman sıfırda yer alamıyor. Bölüm fonksiyonu sürekli. Dolayısıyla burada sürekliliğin çarpımda, skaler çarpımında, fonksiyonların çarpımında, toplamında, farkında, skaler çarpımda, payda sıfır olmadığı sürece bölümde korunduğunu da hatırlatmış olayım bu vesileyle. Yani bu fonksiyon bütün bu cebirsel operasyonlar sonucunda payda sıfır olmadığı için sürekli, mutlak değer x fonksiyonu da sürekli. O zaman bileşkesini aldığımızda h aslında g bileşke f fonksiyonu olmuş oluyor. F her x noktalarında, c noktalarında sürekli ise, mutlak değer her noktada sürekli olduğu için FC değerlerinde sürekli ise h fonksiyonu yani bileşke fonksiyonu da her noktada süreklidir diyebiliriz. Kısaca ara değer teoremine değinip süreksizlik tiplerine geçeceğim. Kapalı aralığımız üzerinde sürekli bir fonksiyonumuz var. Burada sürekliliğin altını çizmek istiyorum. Çünkü ara değer teoremi süreklilik başlığı altındaki en önemli teorem. AB kapalı aralığında sürekli bir f fonksiyonumuz var. İfademiz şu: AB kapalı aralığında sürekli bir f fonksiyonu FA ile FB arasındaki her değeri alır. Bunu başka bir deyişle şöyle ifade edebiliriz. Herhangi bir y değeri alalım. FA ile FB arasında FA mı daha büyük, FB mi daha büyük onu bilmiyoruz. Ama y'nin ikisinin arasında olduğunu biliyoruz sayı değeri olarak.
O zaman öyle bir C sayısı bulabiliriz ki AB aralığında FC'nin görüntüsü bizim FA ile FB arasında seçtiğimiz Y değerine eşit olur. Bunun hani başka bir ifadesi de budur ama en kısa, en kompakt ifadesi kapalı aralık üzerindeki sürekli bir fonksiyon FA ile FB arasındaki her değeri alır şeklindedir. Bunun kök bulma için önemli bir uygulaması vardır, önemli bir sonucu vardır. F sürekli bir fonksiyon olsun. F'in üzerinde işaret değiştirdiği herhangi bir aralık F'in bir sınırını içerir. Bunu açıklamak istiyorum. Fonksiyon sürekli ve fonksiyon bir aralık üzerinde işaret değiştiriyor. Bu ne demek? AB aralığı üzerinde A'da pozitifken B'de negatif ya da A'da negatifken B'de pozitif değer alıyor. Bu demek ki bu aralıkta işaret değiştiriyor. O zaman bu aralık FA pozitifken FB negatifken FA ile FB aralığı sıfırı içerir. Yani 0 FA değeriyle FB değeri arasında alır. Aralık değil de daha doğru söylemek gerekirse FA negatifse FB pozitifse veya FA pozitif FB negatifse sıfır bu iki değerin arasında kalır her şekilde. Ara değer teoremine göre sıfırı görüntü kabul eden muhakkak bir eleman bu aralıkta mevcuttur. O zaman bu aralık F'in bir sıfırını içerir. F'in sıfırı demek de eğer FA sıfırsa, yani bir eleman F'i sıfırlıyorsa A'ya F'in sıfırı denir. Bununla ilgili de vakit kaldıkça soru çözeceğiz. Şimdi süreksizlik tiplerinin üzerinde kısaca durmak istiyorum. Sonra uygulamalarımıza geçmek istiyorum. 4 tip süreksizliğimiz var ama ilk 3 tanesi temel süreksizliklerdir. Dördüncüsünü tek bir örnekle sadece ifade edeceğim ve bahsedeceğim. Temel süreksizliklerden bir tanesi değil çünkü. Kaldırılabilir süreksizliğin durumu şudur. Fonksiyonun limitiyle ilgili süreksizlik testini hatırlayalım. Fonksiyon tanımlı olacak bir noktada. Fonksiyonun o noktada limiti olacak ve limit değeri fonksiyonun değerine eşit olacak. 3 tane madde incelememiz gerekiyordu. Limitle ilgili ikinci maddede sıkıntımız yok. Fonksiyonun limiti var ama f fonksiyonu c noktasında tanımsız olabilir. Tanımıyla ilgili sorun olabilir ya da tanımlı olup limit değerinden farklı olabilir. Bu durumda diyebiliriz ki süreksizlik testinde ikinci koşul sağlanıyor. 1 veya V veya diyebilirim. 1 V veya üçüncü koşul sağlanmadığında f c noktasında süreksizdir. Süreksizliğinin tipi de kaldırılabilir süreksizliktir. Bu süreksizlik tipleri içerisinde en tolere edilebilir, en iyimser olan süreksizlik diyebiliriz. İkinci tipimiz sıçramalı süreksizlik. Sıçramalı süreksizlikte limitle sorunumuz vardır. Fonksiyonun değeriyle ilgilenmeyiz bile. Sol limit bir sayıdır. Yani sol limit vardır, bir reel sayıdır. Sağ limit de bir reel sayıdır. Ancak bu reel sayılar birbirinden farklıdır. Yani sağ limit, sol limit ikisi de varken değerler birbirinden farklıdır. O zaman limit yoktur. Çünkü limitin varlığı için sağ ve sol limitin hem var olması hem birbirine eşit olması gerekirdi. Limit yoktur.
Ve ikinci koşul, süreksizlik testindeki ikinci koşul sağlanmaz. F fonksiyonu C noktasında süreksizdir. Buradaki tipe de sıçramalı süreksizlik tipi denir. Buna işte grafik olarak örnek vermemiz gerekirse minik bir örnek. İşte fonksiyon şurada bir sıçrama yaşar. Şu noktada mesela verilen bir noktasında şu şekilde çizilmiş bir fonksiyon. Birin sağında başka bir değer alır, birin solunda burası boş. Sonuçta bir noktanın iki ayrı tanımı olamaz. Alttaki nokta boş. Birin sağında başka bir değer alırken, daha büyük bir değer alırken diyelim ki 2 olsun. Birin solunda bir değerini alır. İki taraftan da limitler vardır ama birbirine eşit değildir. Sonsuz tipine geçmeden önce kaldırılabilir süreksizlikle ilgili de bir örnek verebilirim. Mesela bir doğru çizelim. Bu doğrunun şu sadece bir noktasını boşaltmış olabiliriz ya da işte başka bir değer olarak tanımlamış olabiliriz. Önemli olan limit değerinin fonksiyonun değerinden farklı olması ya da fonksiyonun noktada tanımlı olmaması. Buradaki değeri ben yukarıda tanımlamış oldum. Sonsuz tipi süreksizlikte, üçüncü temel süreksizliğimizde de sağ ya da sol limitten bir tanesi artı ya da eksi sonsuz olur. Buraya veya koydum ve veya'nın altını çizdim. Özellikle vurguluyorum. İkisinin de sağlanmasına gerek yok. Bir taraf eksi sonsuzken öbür taraf bir sayı çıkabilir. Ya da bu taraf artı sonsuzken bu sayı çıkabilir. Var olabilir sol limit. Dolayısıyla en az bir tarafından limiti artı ya da eksi sonsuzsa, sonsuz davranış gösteriyorsa buna da yine f c noktasında süreksizdir denir ama tip olarak da sonsuz tipi süreksizlik ya da sonsuz süreksizliği denir. Buna da şu örneği vermek istiyorum. Y eşittir 1 bölü x'in bir parçası, işte bu tarafta y eşittir 1 bölü x ama atıyorum sol tarafta da y eşittir x fonksiyonunun 3. bölgeye düşen kısmı olabilir. Bu fonksiyonu nasıl tanımlayabiliriz? Fx fonksiyonu parçalı bir şekilde tanımlarız. X sıfırdan küçük eşitken y eşittir x'i alırız. X sıfırdan büyükken de 1 bölü x fonksiyonunu alırız. Tam da işte sıfır noktasında, o kırılma noktasında fonksiyon süreksizdir. Sağ limit artı sonsuzdur. Sağ limit artı sonsuz olduğu için sol limite bakmaksızın süreksizdir fonksiyon ve tipi sonsuz tipi süreksizliktir. Burada dikkat etmenizi istediğim önemli bir şey var. Sınavlarda limitleri her iki taraftan kontrol etmek tavsiye edilir. Yani her ne kadar sağ taraftan sadece ya da sol taraftan sonsuz çıkması yetse de öğrencilere sınavlarda, en azından İTÜ'deki havuz sınavlarında iki taraftan limiti de kontrol etmelerini tavsiye ediyorum. Konuyla ilgili özet kısmımız bu kadar. Birazdan örneklere geçeceğiz. Öncelikle süreksizlik noktalarıyla ve bunların sınıflandırılmasıyla ilgili bir soru çözeceğiz. A ve B şıkları var. Bir tanesi parçalı fonksiyon şeklinde verilmiş, bir tanesi tek bir formülle verilmiş. Önce A şıkkı ile ilgilenelim. A'nın çözümü. Burada öncelikle şuna dikkat etmemiz gerekiyor. İşte isterseniz birinci fonksiyona f1 diyelim. F1x sinüs x bölü x olsun. F2 tanjantlı fonksiyon olsun. Tanjant ters X artı 1 ve x bölü x eksi 1 fonksiyonu olsun. F3 fonksiyonu sinüs ters x fonksiyonu olsun. Sinüs ters eksi 1 bölü x, özür dilerim, fonksiyonu olsun. Yani her bir parçadaki fonksiyonu tek tek alıyorum. F4'te en son verilen 1 bölü x eksi 2 fonksiyonu olsun. Bu fonksiyonların kendi ait olduğu aralıklarda sürekli olduğundan emin olmak lazım ki bu kırılma noktalarına bakabilelim. Şimdi sinüs mutlak değer x bölü x fonksiyonu sadece sıfırda sorun yaşar. Paydayı sıfır yapan değerde sorun yaşar. Çünkü sinüs sürekli bir fonksiyondur. Mutlak değer sürekli bir fonksiyondur. Bileşkeleri süreklidir. Bölüm fonksiyonu için paydanın sıfır olmaması gerekir. Zaten sıfır bu aralığa dahil değil. Dolayısıyla bununla ilgili sorunumuz yok. İkincisi için tanjant ters fonksiyonun tanım kümesi eksi sonsuz sonsuz aralığıdır ve tanımsız olduğu hiçbir değer yoktur. Tabii ki süreklilik için tanımlı olması yetmez ama tanjant ters fonksiyonu kendi tanım kümesinde sürekli bir fonksiyon olduğu için sürekli bir fonksiyondur. Dolayısıyla içerideki fonksiyona baktığımızda yine o bir bölüm fonksiyonu, paydayı sıfır yapan değerde sıkıntısı var. Bölüm fonksiyonu özel bir bölüm fonksiyonu, bir rasyonel fonksiyon. Payı ve paydası polinom ama sıkıntı yaşadığı bir noktası buraya dahil olmadığı için bu parça içinde sıkıntımız yok. Bu zaten bir noktanın değeri, bir noktaya karşılık gelen bir değer olduğu için oraya atlıyoruz. O daha sonra gerekirse kullanacağız. Şu aralıkta sinüs ters fonksiyonuna baktığımızda şunu hatırlatmak isterim. Sinüs ters x'in de tanım kümesi eksi 1, 1 kapalı aralığıdır. Ve eksi 1 bölü x fonksiyonu x'in bu verilen değerlerinde eksi 1, 1 tanım aralığına düşen değerler aldığı için sinüs terste de sıkıntı yoktur. Onu da geçtik. Bunları birer cümleyle de olsa sınavlarda ifade etmeniz gerekmektedir. En son bu fonksiyon yine özel bir rasyonel fonksiyondur. 2'de sıkıntı yaşar ama 2 yukarıya dahil olduğu için, buraya dahil olmadığı için hiçbir sorunu yok. Yani bunlar hepsi kendi verilen dallarında 1, 2, 3, 4 dalda o aralıklarda, ilgili aralıklarda sürekli fonksiyonlar. Demek ki benim incelemem gereken 3 tane nokta var. Kırılma noktaları 0, 1'de değerler farklılaşmış ve 2'de değerler farklılaşmış. O zaman 0 noktasında başlayalım. 0'a soldan bakalım. Soldan yaklaşalım. Sinüs mutlak değer x bölü x. Şimdi x sıfıra soldan gidiyorken x negatiftir. O zaman mutlak değer x eksi x şeklinde çıkar. Bu sinüs eksi x'e dönüşür. Sinüs eksi x, sinüs tek bir fonksiyon olduğu için eksi sinüs x şekline dönüşür. Sinüs tek bir fonksiyondur.
Sonra paydasındaki x, biz şu kısmın x sıfıra giderken limitinin 1 olduğunu biliyoruz. Başındaki eksiden dolayı sol limitimizin eksi 1 olduğunu bulmuş oluruz. Şimdi sıfıra sağdan yaklaşalım. X sıfıra sağdan giderken sıfırın sağı bu taraf. Tanjant fonksiyonu ile ilgiliyiz. Tanjant ters fonksiyonu ile ilgiliyiz. Özür dilerim. Tanjant ters fonksiyonuyla yine bu bir çeşit bileşke fonksiyonu. Noktayı yerine koyduğumuzda içeride eksi 1 yapar. Tanjant ters eksi 1 de şu sorunun cevabı olan sayıdır. Hangi eksi pi bölü 2 pi bölü 2 aralığında hangi değerin tanjantı eksi 1'dir? Bunun cevabı eksi pi bölü 4'tür. Bazen öğrenciler bunu karıştırabiliyor. 3 pi bölü 4 cevabını verebiliyor. Ama tanjant ters için görüntü kümesi eksi pi bölü 2 pi bölü 2 açık aralığıdır. Dolayısıyla eksi pi bölü 4 ancak o aralığa düşer. Bu iki değer birbirinden farklı. Sağ limit sol limitten farklı. Limit yok. Yani diyebiliriz ki sıfırda limit yok. Limitin olmaması fonksiyonun süreksiz olmasını gerektirir. X eşittir 0 noktasında süreksiz. Bizden sınıflandırmamızı da istemiş. O zaman tipi diyorum. Süreksizlik tipi sıçramalı süreksizlik. Çünkü sağ limit sol limitten farklı, ikisi de var olduğu halde. Şimdi x eşittir 0 noktası ile ilgili incelememizi bitirdik. X eşittir 1 noktasına geçelim. X eşittir 1'de yine sol limitle başlayalım. X1'in solu yine tanjant ters fonksiyonu. Noktayı yerine koyacağız ve duruma bakacağız. Şimdi burada x 1'e soldan gidiyor. Yani x buradan yaklaşıyor. Yani x aslında birden küçük bir değer. 1'e çok yakın ama birden küçük bir değer. O zaman x eksi 1 negatif bir değer. Sıfıra çok yakın ama negatif bir değer. 1'i yerine koyalım. Yukarısı 2. Aşağısı sıfıra çok yakın bir değer ama negatif. O zaman içerisi bu kısım eksi sonsuza gider. Çünkü pozitif bir sayı bölü sıfıra çok yakın negatif bir sayı eksi sonsuza gider. Tanjant ters eksi sonsuzda değer olarak eksi pi bölü 2'dir. Yani o görüntü kümesinin açık aralığı olan eksi pi bölü 2 pi bölü 2'nin sol uç noktasındaki değerdir. Şimdi limit x giderken 1'e sağdan fonksiyonu inceleyelim. Sağdan bakarken de sinüs ters 1 eksi 1 bölü x fonksiyonu ile ilgiliyiz. İşte değeri yerine koyalım. Eksi 1, eksi pi bölü 2 pi bölü 2 kapalı aralığında neyin sinüsü eksi 1'dir dediğimizde alacağımız cevap yine eksi pi bölü 2 cevabıdır. Aynı değer çıktı. Bunlar birbirine eşit çıktı. Ve burada limit değeri 1'e giderken limit değeri bu eşit çıkan eksi pi bölü 2 değeri oldu. Yani limit var. Burada fonksiyonun o noktadaki değerine hemen bakıyoruz. O eksi pi bölü 2 mi değil mi diye. Soruda 3 pi bölü 2 olarak verilmiş ve aslında küçük bir tuzak kurulmuş. Çünkü öğrencilerin buralardan ters trigonometrik fonksiyonların görüntü kümeleriyle ilgili bilgi eksikliğinden kaynaklanan bir tuzak kurulmuş. Hani muhtemel bir tuzak kurulmuş. Ama burada bilen öğrenciler için bunların eşit olmadığı aşikar, bu değerlerin bu değerlerden farklı çıktığı aşikar yukarıdaki limit hesaplarımıza göre. Burada f x eşittir 1 noktasında süreksiz. Ama limitten kaynaklı bir süreksizlik değil. Fonksiyonun değeriyle ilgili bir süreksizlik. Fonksiyon o noktada tanımlı ama tanımlı olduğu o değer limit değerinden farklı. Tipi daha önce açıkladığım gibi kaldırılabilir süreksizlik. Şimdi x eşittir 2 noktasını inceleyeceğiz. Şimdi x eşittir 2 noktasındaki durumu inceleyelim. X eşittir 2 noktasında soldan limit x2'ye soldan yaklaşırken ki limit için fonksiyon sinüs ters fonksiyonuna dönüşmüş oluyor. Yani o parçadaki değerleri alıyor. Sinüs ters eksi 1 bölü x fonksiyonu. 2 yerine koyduğumuzda sinüs ters 1 bölü eksi 1 bölü 2 eksi pi bölü 6 değeri olarak çıkar. Bu durumda ters trigonometrik fonksiyonların tanım kümeleri ve görüntü kümelerini iyi bilmeniz limit ve süreklilik konusunda oldukça önemli. Bunu da görmüş oluyorsunuz. Diğer limite baktığımızda, sağ limite baktığımızda 2'ye sağdan yaklaşırken fonksiyon bu sefer en son parça olarak verilen 1 bölü x eksi 2 parçasını alıyor. Ve burada x 2'ye sağdan yaklaştığı için x normalde 2'den büyük bir değer. X eksi 2 sıfırdan büyük bir değer. Yani payda sıfıra çok yakın ama pozitif. Dolayısıyla limit artı sonsuz, yani paydası pozitif ve sıfıra çok yakın olduğu için fonksiyon gittikçe büyüyen bir fonksiyon olmuş oluyor. Burada sağ limit en azından bir tanesinin sonsuz çıkması yeterliydi. F x eşittir 2 noktasında süreksiz ve tipi de sonsuz. Sonsuz tipi süreksizlik ya da sonsuz süreksizliği olarak isimlendirilebilir. Şimdi B'deki örneğimizde fonksiyonumuzun sıfırdaki durumunu ve 1'deki durumunu incelemek zorundayız. Üstel bir fonksiyon olduğu için bu payda, ana fonksiyonun paydası hiçbir zaman sıfır olmaz ve kotanjant ters fonksiyonu her yerde tanımlı olduğu için sadece içeridekini tanımsız yapan ve üsttekini tanımsız yapan sayıları incelememiz yeterli. Yani özetle sadece x eşittir 0'ı ve x eşittir 1'i inceleyeceğiz. Sıfıra soldan yaklaşırken X'in negatif olduğunu unutmayalım. Sıfıra soldan yaklaşıyoruz. 1 bölü 0'a çok yakın negatif bir sayı eksi sonsuza gider. Başında bir eksi olduğu için artı sonsuza gider. Kotanjant ters artı sonsuz sıfırdır. Değer olarak limit değerimiz sıfır olmuş olur. X sıfıra sağdan giderken ise sıfıra çok yakın bir sayı ama pozitif, 1 bölü 0'a çok yakın sayı ama pozitif, o zaman artı sonsuza gider. Başındaki eksi olduğu için eksi sonsuz. Değerimiz burada pi bölü 0 değerini yerine koyduğumuzda da e olduğu için pi bölü e olur. Tabii ki burada payda ya da e'yi yazmadım değer 0 olduğu için. Bunlar birbirine eşit değil. Dolayısıyla fonksiyon süreksiz ve süreksizlik tipi sıçramalı. Şimdi x eşittir 1 noktasında incelediğimizde 1'e soldan giderken fonksiyonun alacağı değere bakacağız. 1'e soldan gidiyoruz, 1'i yerine koyduk. Kotanjant ters eksi 1, eksi pi bölü 3 pi bölü 4 olacak. Tanjant ters olsaydı eksi pi bölü 4 olacaktı ama burada 3 pi bölü 4 olacak. Çünkü kotanjantın görüntü kümesi 0 pi açık aralığı. Paydaya baktığımızda payda 1'e x 1'e soldan gidiyor, x 1'den küçük. Dolayısıyla 1 eksi x aslında sıfırdan büyük bir değer. 1 eksi x çok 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 büyük bir değer. Burası sonsuza gidiyor. E üzeri sonsuz sonsuz. Yani aslında burada sonsuz bir davranış var. Limiti direkt yazabilirim. Sonsuz davranış gösterdiği için sayı bölü sonsuz davranış sıfır limitini verir. Sağdan baktığımızda ise 1'e sağdan yaklaştığımızda yine yukarıdaki değer 3 pi bölü 4 değeri olacaktır. Orası için kritik bir nokta değil. Aşağı baktığımızda 1'e sağdan yaklaşıyoruz. X 1'den biraz büyük bir değer. 1 eksi x negatif bir değer. Negatif olduğu için eksi sonsuz. E üzeri eksi sonsuz. 1 bölü e üzeri sonsuz. Yani 0. 0 davranışı gösterecek. 0 davranışı gösterecek ama üstel fonksiyon olduğu için 0'a sağ taraftan yaklaşmış olacak. Dolayısıyla sayı bölü 0'a sağ taraftan yakın pozitif çok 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 küçük bir sayı da artı sonsuz değerini verecek. Burada bir tanesi sayı çıktı, diğeri artı sonsuz çıktı. Fonksiyon o noktada süreksiz. Süreksizliğinin sebebi limitlerden birisinin artı sonsuz çıkması, tipi de sonsuz tipi süreksizlik. Son olarak ara değer teoreminin minik bir uygulamasını göstermek istiyorum. Soru şu: f ve g fonksiyonları AB kapalı aralığında sürekli verilsinler. Ayrıca şu iki eşitsizliğin sağlandığı veriliyor. Bizden istediği şey şu: AB aralığında, AB açık aralığında öyle bir c değeri vardır ki FC ile GC'nin değerleri aynı olur. Bunu kanıtlamamızı istiyor. Burada temel olarak biz bir h fonksiyonu tanımlıyoruz ve h fonksiyonunu fark fonksiyonu olarak tanımlıyoruz. Verilen f ve g fonksiyonunun farkı olarak tanımlıyoruz. Ve verilen bu fark fonksiyonu AB aralığında sürekli olacaktır. Neden sürekli? F AB'de sürekli, G AB'de sürekli, farkları da AB aralığında sürekli olacak. Dolayısıyla H fonksiyonuna AB aralığı üzerinde ara değer teoremini uygulayabiliriz. H'nin hemen A'daki değerine bakıyoruz. H'nin A'daki değeri FA eksi GA, yani F A'nın GA'dan küçük olduğunu bildiğimiz için negatif. H'nin B'deki değeri, şuraya geçeyim. H'nin B'deki değeri de FB eksi GB. Bu da FB eksi GB, FB GB'den daha büyük olduğu için pozitif. Buradan ne görüyoruz? Tanımladığımız H fonksiyonu AB aralığında işaret değiştiriyor. Az önce bunu ara değer teoreminin bir sonucu olarak söylemiştik. Ara değer teoremine göre, burada ara değer teoreminin bir sonucuna göre ya da ara değer teoremine göre denebilir. Ara değer teoremine göre öyle bir C değeri vardır ki H C 0 olur ve C AB aralığındadır. AB açık aralığındadır demek doğru çünkü istediğimiz değer uç noktalarda sağlanmadığı aşikar. HA'nın sıfıra eşit olmadığı ya da HB'nin sıfıra eşit olmadığı aşikar. Yani öyle bir C değeri vardır ki bu açık aralıkta HC 0 olur. HC'nin 0 olması da FC ile GC'nin birbirine eşit olması demektir. Yani en az bir tane C değeri için açık aralıkta F değeri G değerine eşittir.